Bir Kış Masalı, Kapadokya. Bugün sizi, karlar altındaki büyüleyici Kapadokya'ya götürüyorum. Karla kaplanmış peri bacaları, sessiz vadiler ve kayalara oyulmuş tarihi yapılar, adeta bir kış masalına dönüşüyor. Ocak ve Şubat aylarında, kalabalıklardan uzaklaşıp doğanın huzur dolu sessizliğini keşfetmek mümkün. Vadilerde yürüyüş yaparken karın yumuşak sesini dinlemek ve kartpostallık manzaralara tanık olmak, unutulmaz bir deneyim sunuyor. Göreme Açık Hava Müzesi, Uçhisar Kalesi ve Devrent Vadisi, kışın en sakin ve büyüleyici hallerini sunuyor. Ihlara Vadisi ve Zelve Vadisi ise, doğa ve tarihin iç içe geçtiği eşsiz rotalar. Kış aylarında testi kebabı, mantı ve Nevşehir tava gibi yöresel lezzetler hem içinizi ısıtır hem de damağınızı şenlendirir. Sıcak hava balonuyla karla kaplı peri bacalarının üzerinde süzülmek ya da Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirlerini keşfetmek, kışın Kapadokya'da yapılacak en büyüleyici aktivitelerden. Kapadokya, kışın yalnızca görsel değil, aynı zamanda duygusal bir masal sunuyor. Bu eşsiz coğrafyayı keşfetmek için siz de kış mevsimini tercih edebilirsiniz.